Bakın Fikret telefonu bozulsa bile uğraşmıyor, hemen mobil destek alıyor. Çünkü Fikret'in daha birçok özel hizmetler sunan Vodafone Red tarifesi var.
Fikret. T ile. T.
Bak Vodafone Red Klasik Ekstra tarifesinde ayda 59 liraya tam 4 GB internet ve Vodafone'lularla sınırsız konuşma fırsatı var. Vodafone Red avantajlarını yaşamak işte bu kadar kolay.
Hayırdır pompacı? Ne oluyor burada?
Aa Mustafa Sandal. Gaz veriyoruz abi.
Ne gazı?
Abi yeni trend BP Otogaz. Otogaz da BP kalitesi bu.
Bastı mı gaza gider diyorsun yani.
Heh, işte o gaz bu gaz abi. Hayırdır abi? Nereye?
Verdiniz gazı. LPG taktırmaya gidiyorum. LPG tamam mı usta? Bastı mı gaza gider mi?
Gider mi gider.
BP Otogaz. Bastın mı gaza gider mi gider.
Derinlemesine düşünerek tasarlanmış enerji tasarruflu Beko derin dondurucularda muhteşem yaz fırsatı. Beko derin dondurucular şimdi tam 7 yıl garantili.
Hayatta herkesin güvene ihtiyaç duyduğu anlar vardır. Petlas, güvenin Türkiye'deki adı.
Hem de bonus özel artı 6 taksit.
Bakalım Rana Hanım'ı Fairy kapsüle terfi ettirebilecek miyiz?
Bulaşık makinesinde ne kullanıyorsunuz?
Tablet kullanıyorum.
Hadi kapsülün farkını görelim.
Görmeden inanmam.
Fairy Platinum kapsülleri zorlu yemek kirlerinde bile üstün temizlik sağlar. Üstelik filtrenizi de temizler.
İkisinde de yağdan eser yok. Tertemiz.
Kapsül mü, tablet mi?
Tabii ki kapsül.
Rana Hanım da Fairy Platinyum'u seçti. Peki ya siz?
2014 FIFA Dünya Kupası'na özel etli Brezil Burger ve tavuklu Brezil Burger McDonald's'ta.
Çok lezzetli abi ya.
Kalabalık iftar sofralarının bulaşığını siz hiç dert etmeyin. Fairy hem elde hem makinede tüm bulaşıkları tertemiz yapar. Mutlu Ramazanlar.
Milyonlarca kıyafetin kurtarıcısı Black and White. Şimdi siyahtan beyaza tüm kıyafetlerinizi özgürce giyin, ter kokusuna karşı 48 saat korunun. Black and White, Türkiye'nin bir numaralı deodorant serisi.
Duracell'le güvendiğiniz diğer pil karşılaştırıldığında...
Anne.
Anne!
Bu kamyon güvendiğiniz diğer pilden 10 tane tüketiyor. Peki Duramaz'ın oyuncağı sadece bir Duracell. 10 kata kadar daha uzun ömürlü.
İşte Tuğba'ya yeni sürprizim. Tuğba'cığım, HTC Windows Phone 8s hızlıal.com'da sadece 439 lira.
Sahiden mi? Yine süpersin.
Hızlıal.com bu. Gülümsemek gibi. Fiyatlara inanmıyorsanız tıklayın görün.
Ramazan gelir bereketiyle, kurulur sofralar en hünerli ellerle. Haşlama, fırın, kanat, but leziz olur. Olursa Şen Piliç'le. Şen Piliç, soframın bereketi, Ramazan'ın şenliği.
Şimdi modern hesaba geçin, ilk aya özel %11,50 hoş geldin faiziyle tanışın. Modern hesapla hem gün boyu para çekip yatırın hem de günlük faiz kazanın. Başvuru için modern yazın, 4477'ye gönderin, %11,50 hoş geldin faizinden yararlanın. Modern hesap HSBC'den.
Ersin, peki. İbo, peki. Büşra, peki. Bu çocuklar bütün yıl ders dinledi. Sizin eski telefonunuz yerine kendileri gibi pek iyi bir telefon veya tableti hak etti. Siz de Vodafone'a gelin, tarifenize ek ayda 10 liradan başlayan fiyatlar ve 24 ay taksitle çocuğunuza yepyeni bir karne hediyesi verin. Çocuğunuzu sevindirmek Vodafone'la işte bu kadar kolay.
11 ayın sultanı Ramazan tüm coşkusu ve bereketiyle Kanaltürk ekranlarında. Sahurname, Gürkan Vural'ın sunumu, Profesör Doktor Ayhan Tekineş'in Feyzolu sohbeti ve Kur'an-ı Kerim tilaveti eşliğinde Kanaltürk ekranlarından izleyenlere ulaşıyor.
Mübarek Ramazan-ı Şerif'te sahurun bereketini birlikte yaşayacağımız Sahurname programıyla sizlerleyiz.
Asr-ı saadet yaşamından ibretlik öyküler, Peygamber Efendimizin hayatından kesitler, manevi dünyamıza zenginlik katacak naat ve ilahiler Sahurname'de. Sahurname Ramazan ayı boyunca her gece Kanal Türk'te.
Ay biter, dakika devreder. Öptüm. Bye.
Devreden tarifeler yenilendi Ersin. Türkiye'de sadece Vodafone'da. Artık yalnızca dakikalar değil, tarifenizdeki kullanmadığınız her şey bir sonraki aya devrediyor.
O zaman hep beraber, beraber, beraber devredelim.
Hep beraber devreden her yöne 500 dakika, 1000 SMS ve tam 2 GB internete sadece 39 liraya sahip olmak Vodafone devreden tarifelerle işte bu kadar kolay.
Derinlemesine düşünerek tasarlanmış enerji tasarruflu Beko derin dondurucularda muhteşem yaz fırsatı. Beko derin dondurucular şimdi tam 7 yıl garantili.
Ramazan'a özel 2 Pepsi veya 7 gün kapağına 1 litre Lipton Ice Tea ferahlığı hediye.
Bu ferahlık sahura kadar sürer o zaman.
Milyonlarca kıyafetin kurtarıcısı Black and White. Şimdi siyahtan beyaza tüm kıyafetlerinizi özgürce giyin, ter kokusuna karşı 48 saat korunun. Black and White, Türkiye'nin bir numaralı deodorant serisi.
Sadece sağlıklı saçlar yoğun olabilir. Şekillendirme geçici hacim sağlar. Yeni Pantene'i deneyin. Pro V formülü yıpranmış saçları onarır, güçlendirir ve gözle görülür derecede yoğunlaştırır. Gözle görülür derecede yoğun saçlar için Pantene yoğun ve güçlü serisi.
Biz buraya taşındığımızda böcekten geçilmiyordu. Detan Maxi'yi böceklerin geçiş yollarına sıkmakla işe başladık. Gerisi zaten kendiliğinden halloldu.
Böcek peşinden koşmaya son. Detan Maxi Mikro kapsülleri böceklerin üzerine yapışır. 12 saat içinde yuvalarında böcekleri topluca yok eder. Böceklere yuvalarında ölüm. Detan Maxi.
Yeni B7 vitaminli Pantene sprey ile tanışın. Formülü saçı ağırlaştırmadan korur. Pantene anında yoğunlaştırıcı saç bakım spreyi.
Familya'dan Pompomgiller.
Aa, tüh, bebiş kızım, kuru üzümümüz bitmiş.
Bak kuyudu al anneş.
Bakın, Familya havlu dolgun yapısıyla çok dayanıklı, çok emici.
Artık Familya diyor, herkes bunu biliyor.
Bu arkadaşım Merve. Şu harika saçlarına bakın. Yumuşaklığı nasıl da dikkat çekiyor. Her zaman. Şampuanın var mı? Head and Shoulders sizi şaşırtacak. İçeriğindeki 6 kat nemlendiriciyle saçlarınız yumuşak, ipeksi ve %100'e kadar kepeksiz.
Head and Shoulders, dünyanın bir numarası.
Şimdi modern hesaba geçin, ilk aya özel %11,50 hoş geldin faiziyle tanışın. Modern hesapla hem gün boyu para çekip yatırın hem de günlük faiz kazanın. Başvuru için modern yazın, 4477'ye gönderin, %11,50 hoş geldin faizinden yararlanın. Modern hesap HSBC'den.
Bakın Fikret telefonu bozulsa bile uğraşmıyor, hemen mobil destek alıyor. Çünkü Fikret'in daha birçok özel hizmetler sunan Vodafone Red tarifesi var.
Fikret. T ile. T.
Bak, Vodafone Red Klasik Ekstra tarifesinde ayda 59 liraya tam 4 GB internet ve Vodafone'lularla sınırsız konuşma fırsatı var. Vodafone Red avantajlarını yaşamak işte bu kadar kolay.